Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yani Minecraft moblarına dönüşmeye çalışacağız. Dediğim gibi bir önceki videoda Minecraft filmi karakterlerine dönüşmüştük. İzleyenler çok iyi bilir. Bugün de moblara dönüşeceğiz arkadaşlar. Burada neler varmış bir bakalım. Ve bu arada arkadaşlar saymadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi saymaya başlayalım. Koyun, köpek yani kurt, zombi, demir golem, iskelet varmış. Ben yine bu videoyu bir önceki video gibi bölüm bölüm çekmek zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani öyle yapmak zorundayım. Oyunum kasıyor bir yandan da. Tamam, bir basalım bakalım. İlk görevimiz neymiş? Koyuna dönüşeceğiz. Görevimiz eve 5 kere girmemiz lazım. Ya ev dediği sanırım yakındaki evler sayılır. Direkt benim evim var. Bu 1. Bu 2. Bu 3. 4. Bu da 5. Tamam, şimdi gidelim. Bakalım dönüşebildik mi? Evet arkadaşlar, koyuna dönüştük. Yani şapkalı koyuna dönüştük böyle. İlk görev başarılı. İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümden hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde koyuna dönüşmüştük. Şimdi köpeğe dönüşeceğiz. Burada en yakında yani bir kurt veya köpek falan bulmamız lazım. Bir hemen gidelim. Ben şurada bir tane vardı gibi hatırlıyorum. Bir buraya koymuş. Adı neymiş bakalım. Rıfkı. Görevimiz neymiş? Ya kötü bir görev geldi ya. Köpeğe 5 kere vurmamız lazım. Yani herhalde 5 vuruşta ölür gibi bir şey yani. Yani ölmesi lazım. Ya ben bunu yapmak istemiyorum ama yani yapmak da zorundayım. Yoksa Minecraft'tan banlanırım ondan. 1, 2, 3, 4, 5 olmadı. Ne tamam, zaten görevde 5 kere vurmaktı. Ama maalesef kötü bir görev geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz de sakın benim gibi böyle hayvanlara zarar vermeyin. Şimdi bakalım dönüşecek miyiz?
Evet, köpeğe dönüştük arkadaşlar bu sefer. Bu görev de başarılıydı. Daha zombi, demir golem ve iskelet kaldı. Yani burada en zor olacak biz demir golem olabilir diye düşünüyorum. İlk ikisini başarıyla tamamladık. Ya böyle güzel bir set oldu bir yandan da. Neyse. Üçüncü bölümden görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü bölümden merhabalar arkadaşlar. En son köpeğe dönüşmüştük. Ondan öncesinde koyuna dönüştük. Şimdi bu ikisi bitti. Şimdi ise zombiye dönüşeceğiz. Hemen bir basalım şuna. Görevimiz geldi. Arkadaşının evini soy gibi bir görev geldi. Ben direkt en yakındakine gideyim. Yani buradan öncesinde bir söyleyeyim. Soymak istemezdim ama bir soymam lazım. Yani para da önemli değil. Her şey olabilir. Tamam kanka, ben 32 tane bakırını aldım. Ben direkt şöyle gideyim. Şöyle mistik gidiş. Arkadan şöyle. Önden nasıl gözüküyoruz? Böyle karakter mi olur ya? <laughs> Neyse, çok komik. Şimdi zombinin önünde duralım. Bakalım bu sefer dönüşebilecek miyiz? Heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, zombiye dönüştük. Zombinin üstünde pasta var gördüğünüz gibi. Gerçekten komik bir kostümmüş. Şimdi ne yapsak? Ben mutluluktan havalara uçacağım. Uy. Havuza düştük. Şimdi bu kadar olabilir ama son iki görev bayağı zor olabilirmiş arkadaşlar. Şimdi bana haberi geldi. Üçüncü bölümün de sonuna geldik. Dördüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ve dördüncü bölümden merhabalar. Bugün şimdi ise demir goleme dönüşeceğiz. Yukarıda bakır golem var. Dikkatinizi çekerim. Neyse. Tıklayalım. Görevimiz gelecek. Görevimiz tam olarak iki tane, yani hani demir bloğu olur ya. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam içinden 18 tane çıkıyor diye biliyorum. Öyle yapmamız lazım. Yani 18 tane demirimizin olması lazım. Ben direkt en yakındaki bankaya gideyim. Gerçi en yakın dedim de yakında da bir yer var mı? Bir ona da bir yandan da bakalım. Sanırım en iyisi bankaya gideceğiz. Çünkü bankada demir vardı gibi hatırlıyorum.
Ha dur, futbol sahasının olduğu yerde var. Bankada yokmuş. Ha var da gerek yok ya. Şimdi buraya hedefledik. İki tane demir alacağım. Fakat yaratıcıdayız diye kabul etmedi ama kırdık. Yani iki tane demir de sayılır sanırım. Şimdi görev yerimize gidelim. Azıcık da oyunum kasıyor ama inşallah yani kayıt durmadan gidebilirim. Hedef. Şöyle gidelim. Şimdi şöyle de. Şurası satılıkmış bu arada. Dikkatimi de çekti. Şimdi bakalım demir goleme dönüşebilecek miyiz? Bakalım. Birazcık daha bekleyelim. Çok aksiyonlu olacak. Hadi inşallah dönüşeceğiz. Bastım. Bir de arkadaşlar demir goleme dönüştük. Sonunda da iskelete dönüşmeye çalışacağız arkadaşlar. Normalde ben bu videoyu 4 Ekim tarihinde yapacaktım, cumartesi. Onun da sebebi yani hayvanları koruma günüydü ya arkadaşlar. Ondan kaynak birazcık geç oldu ama kusura bakmayın. Hani burada köpek, koyun falan filan var. Hadi diğerlerini aldım. Onlar Minecraft mobu ama onlar da Minecraft içinde hayvan sayılıyor. Ondan dolayı. Normalde bu videoyu 4 Ekim'de çekecektim. Maalesef bugüne denk geldi yoğunluğumdan kaynaklı. Bunu da söyleyeyim. Şimdi 5. bölümümüze geçelim, son bölüme. Merhaba arkadaşlar. Serinin 5. bölümünden hoş geldiniz. Yani son bölümündeyiz artık. Şimdi yani son görevlerde, yani sonda iki tane görev oluyor. Yani double şey yapmamız lazım. Tane görev yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 500 abone arkadaşlar. İnşallah oluruz ve videoları da daha uzun çekmeyi planlıyorum. Şimdi ilk görevimiz geldi. Ağaç eve 3 kere çıkmamız lazım. Bu ilk görev. Çok basit. Burası benim ağaç evim arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa paylaşayım. Şimdi buradan bu 1 oldu. Şu 2 olacak. Bu 2. Bu da 3.
Tamam. İlk görevi tamamladık. Şimdi görevimiz ise geldi. Şuradaki 4 koltuğa tam olarak 7 tur oturmamız lazım. Yani Mete'den başlayalım. Daha rahat olur oradan başlarsak. Tamam. Mete birinci olsun. Sonuncu Keder'ın olduğu yer olsun. Tamam, Mete'nin ikisine oturduk. Buraya da oturduk. Buraya da oturduk. Bu arada burada ya koltukta adı yazanlara buradan selam olsun. Ya ben şey gibi oldu. <laughs> İzmir Marşı'nı söyleyen adam gibi oldu da selam olsun. Neyse. Tamam, ilk turumuz bitti. Şimdi şuradan geldik. İkinci tur. Geçelim. Yaptık. 3'e geldik. Tamam. 4'e geldik. Az kaldı. Şöyle. 4'e geldik diye biliyorum. Şöyle gelelim. Burada 4. Daha 5'e yeni geldik. 6'yı yapıyoruz. Yani 6'ya geçmeye çalışacağız. Geldik. Şimdi 6'dayız. Çok güzel oldu. Ceza geldik. Şimdi buradan da geldikten sonra da Mete'nin ikisine geçmeye gerek yok. Biz gidelim. Direkt koşalım. Şimdi bakalım iskelete dönüşebilecek miyiz? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, iskelete dönüştük gördüğünüz gibi. Bu arada bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum ve bye bye.